Eğitim hiç bu kadar büyük bir aziyet içerisinde olmamıştı. Depreme dayanıksız diye okul yıkılıyor, yenileri yapılamıyor. Çocuklar kalabalık sınıflarda eğitimlere mahkum ediliyor. Sınıflar, tuvaletler pislik içerisinde. Okullara tasarruf adı altında bütçe gönderilmiyor. Temizlik personeli tutulmuyor. Tuvaletler öyle vahim ki çocuklar eve kadar sabrediyorlar. Bunun çocuklarda böbrek ve bağırsak hastalıkları sorunu yaratmasından da korkuyoruz. Ve veliler ellerindeki malzemelerle okulları temizliyorlar. Ama Cumhuriyet Halk Parti belediyelerimiz de bu sese kulaklarını tıkamadılar ve Cumhuriyet Halk Parti belediyeler velilerin talepleri doğrultusunda okulları temizliklere başlamışlardı. Nereye kadar? Birileri dur diyene kadar. Ya yapamıyorsunuz, bari yapanları engellemeyin. Oradaki Cumhuriyet Halk Parti belediyeler okulları temizliyorlar, çocuklarımızın daha hijyen ortamlarda çalışmasını sağlarken siz ise AK Parti iktidarı oradaki bu hizmeti sunan belediyeleri el çektiriyorsunuz. Ayıptır, günahtır. Yine siyasi hırsına teslim olan çocukları değil, kendi geleceklerinin derdine düşen Bakan ve AK Parti şurakası bunu engelli oluyor. Size yazıklar olsun. Başka diyecek bir söz yok. Okullarda öğretmen sıkıntısı çok, atama yetersiz. Var olanları da canından bezdiriyorsunuz. Öğretmen...
Sayın Aygun, lütfen tamamlayın.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçim öncesi öğretmenlere bir sözü vardı. Mülakatı kaldıracağız. Ne oldu? Mülakat kaldırılmadı. Asgari ücret altında öğretmenler eziliyorlar ve öğretmenlerimizi bir an evvel bu sınıf aşamasından kaldırın. Yine birazdan mecliste de görüşülecek olan Öğretmenlik Meslek Kanunu yine geçtiğimiz dönem çıkarmıştık. Şimdi tekrar değiştiriyorsunuz. Arkadaşlar, bunun yolu buradaki STK'larla, öğretmenlerin sendikalarıyla ve dışarıdaki bu eğitime gönül vermiş insanlarla ortak payda buluşarak bu Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenleyelim. Bir an evvel bu kanunu geri çekin. Tekrar ortak payda buluşarak yeni bir kanunu ortaya koyalım. Yine bakınız, çocuklarımız yurtlarda perişan. Yurt sorunu var ama çözemediniz. 23 yıla geldiniz. Hala okullarda, milli eğitimde yurt sorunu varsa bu ayıp sizin. Bakana diyoruz ki, bir gazeteci diyor, uzatıyor mikrofonu. Ya diyor okullarda sıkıntı var, hijyen sorunu var. O diyor ki şu anda gündemimiz.
Teşekkür ediyorum. Gündem dışı Sayın Aygun, teşekkür ediyorum.